Vallahi de billahi de Allah herkese benim gibi evlat nasip etsin.
Mangal yaktım, rakıyı koydum.
Daha ne?
Sabah haber diyor, sabah.
Ben senden rakı istemedim.
Sabah haber diyor ama sürpriz yapacağım babama diyor.
Ya ben ondan rakı istemedim. Ben alkol, biliyorsun benim alkolle aram yok.
Sen benden rakı istemedin de güzel olmadı. Sen iki gün önce demedin bir rakı olsaydı içseydim.
Ya tamam. Ya tamam sene de öyle ben böyle ben sürekli böyle içen biri değilim.
Baba ne ben senin yanında içmek istedim. Gidip sokakta mı içseydim millette?
Ya tamam ya oğlum güzel yani konuştuğumuz gibi.
Ne yapıyorsan benim yanımda yap demedim mi?
Tamam konuştuğumuz gibi güzel hoş olmuş şu bulmuş ama annen bunu hoş karşılayacağını da sanmıyorum yani. Gelir gelir şimdi
Ben annemi ben ayarladım, sen rahat ol.
Uğur nerede?
Selamünaleyküm. Zile basıyorum basıyorum iki saattir duymuyorsunuz Alişen maşallah yani. Dedene gönderdiniz, deden hasta hasta değilmiş.
Babam beni aradı, dedi ki annene dedi dedi dedem hastaymış dedi dedi. Seni gönderdim. Anne babam dedi vallahi.
Ee, deden hasta hasta değil.
Haberim yok.
Bu sofra ne Alişen?
Geldim eve.
Bu sofra ne?
Halı sah
Ruhi utanmıyor musun yaptığından?
Benim alkolle aram olmadığını biliyor.
Halı sahadaydım.
Allah
Benim öyle bir şey
Bir dakika, bir dakika.
sizi ıslah etsin ha.
Şu an bak gerçekten ben bunu kaldıramam. Halı sahadaydım, halı sahadaydım tamam mı?
Utanın Alişen.
Ben halı sahadaydım. Beni aradı, dedi ki annene söyle dedi, dedem hastaymış dedi, dedene gitsin dedi. Ben masa kurdum gel dedi. İki saattir de bana diyorlar ki, iki saattir de, iki saattir de,
Puh, Allah belanı versin Ruhi. Puh. Al içindi kıllarını.
Ulan beni ayar etme.
iki, iki, bir dakika.
Beni ayar etme.
İki saattir de bana diyorlar ki arabanın anahtarını al, iki tane kadın var al gel diyorlar.
Lan ne, lan ne, ne diyorlar?
İyi al hepsini de al, kadınlar da al, karılar da al.
Ne karısı kızı ya?
Oğlum manyak mısın? Ben sana beraber gelmedim mi?
Buraya gel kız! Siz ikiniz buraya gel! Ha bana.
Lan ben seninle beraber gelmedim mi?
Allah belanızı vermesin sizin ya.
Oğlum manyak mısın lan? Çağır anneni.
Vallahi billahi Allah belanızı vermesin.
Ya saçma sapan.